Bu testimizin adı Burdon Dikkat Testi. Bu test çocuğun dikkat gücünü ölçer. Çocuklara bir sayfa üzerine gelişigüzel dizilmiş harfler verilir. Bu harfler belli ve düzenli aralıklarla dizilmiştir. Her sayfada 30 satır vardır. Sayfadaki her harfin sayısı bilinir. Burdon testi 10 ila 20 yaş arasındakilere uygulanır. Sayfanın önceden ayarlanmış bir süresi de vardır. Her bölüm için ortaokula 3, liseye 2 dakika süre verilir. Peki Burdon testi ne zaman ve neden yapılmalıdır? Öğrencinin dikkat gücünü ölçmek amacıyla kullanılır. Eğitim, öğretim yılı boyunca sınıf içinde dikkat eksikliği yaşayan öğrencileri belirlemek amacıyla bütün sınıfa ya da dikkat toplamada güçlük yaşadığı düşünülen öğrencinin dikkat gücünü belirlemek amacıyla bireysel olarak da uygulanabilir.